Ben mezarım
Aslında mermerden, taştan mezar yapmak yoktur. Çünkü herkes böyle mezar yaparsa tarım arazisi kalmaz. Tarım arazisi kalmayacak, fındık bahçesi kalmayacak. Herkes memleket kapısının önüne bir mezar yapıyor. Fındık bahçeleri bitiyor, tarım arazileri bitiyor. Evet. Sırf bunun için örnek böyle kullanacak. Mezarı yapmak nereden aklıma geldi? Bu herkes mezar yapar, çevreden gördüğünü yapar. Bizim dinimizde aslında mermerden, taştan mezar yapmak yoktur. Çünkü herkes böyle mezar yaparsa tarım arazisi kalmaz. Tahtadan, ağaçtan yaptı, yaptığım mezar üç beş sene sonra kurur. Bu yazıyı da onun için yazdım. üç beş sene sonra beni toprak da unutsun dedim. Yazılar benimdir. Yanları da vardı. Yanların yazıları bitmedi. Daha şey yapamadım. Yapamadım. Ee, ben bir örnek olsun diye, topluma da bir örnek olsun diye, herkes birbirinden gördüğünü yapıyor ya, bir örnek olsun diye bunu yaptım. Belki benden sonra da bunu yaparlar. Böyle bir şey yapmamın sebebi, söylüyorum, top, burada köyümde örnek olsun diye yaptım. Mermer olmasın.
Bu top, benim mezarım zamanla çürüsün, üzerinde ağaçlar, meyveler olsun, kaybolsun mezar. Yoksa tarım arazisi kalmayacak, fındık bahçesi kalmayacak. Herkes memleket kapısının önüne bir mezar yapıyor. Mermer, on beş yirmi sene gelmiyorlar. Geldikleri zaman bir temizliyorlar, mezarı çekip gidiyorlar. Bir on beş yirmi sene bir daha gelmiyorlar. O mezar kaybolmuyor, fındık bahçeleri bitiyor, tarım arazileri bitiyor. Sırf bunun için örnek olsun diye bu mezarımı yaptım. Bir yerden etkilenmedim. Vasiyetim şuydu, çocuklarıma söyledim. Şu yan tarafa yazdığım tahtanın bir tanesinde şuydu. Sonsuz olan Allah'tır. Her canlı mutlaka ölümü tadacaktır. Altında da ölüm bana dünyadan gelen en güzel haber. Ölüm güzel olmasa ölür müydü peygamber dedim. Bu tarafa da cenazemde olmasın iki yüzlü akrabam, tabutumu taşısın tam dört inanmış adam dedim. Beni köyüme övdü. Ben çok sevdiğim bir türkü vardı. Bana deli deme doktor, ben köyümün delisiyim. Benim yaram derin yara, ben köyümün delisiyim. Ondan sonra köyüm içinde, köyüm içinde bir şiir yazmıştım. yirmi yirmi beş sene önce de köyüm için bir şiir yazmıştım. Bulancak ilçesi, Giresun ili, on üç kilometre sahilden yolu, fındık bahçesiyle her yanı dolu, yemyeşil bir yöre İcilli köyüm. Fındığıyla tüm dünyaya seslenir, kirazıyla gelin gibi süslenir, Karadeniz dağlarına yaslanır, yayla yolundadır İcilli köyüm. Alaböceğiyle mendek çorbası, mısır yarmasıyla pancar dolması, galdiri, merolcan kavurması, mantar turşusunun vatanı köyüm. Dereleri, pınarları çağlıyor, değirmeni viran olmuş ağlıyor, kadınları al peşten bal bağlıyor, kültür belgesidir İcilli köyüm. Osman Ağam ile savaşa girmiş, gönüllü alayda şehitler vermiş, düşman süngüsüne göğsünü germiş, Gaziler beldesi İcilli köyüm. Kemençeyle oynar, coşar bu yöre, geçit vermez anarşiye, teröre, ezan, bayrak, vatan bizdeki töre, yurdumun incisi İcilli köyüm. Öyle de bir şiirini yazmışlar.